Arkadaşlar hepinize selamlar. Mallorca'dan kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Mallorca'ya niye geldik? Türkiye'de biliyorsunuz plug-in hibrit otomobillere karşı bir ilgi artışı söz konusu ve işte ona son adaylardan birisi Grandland Plug-in Hybrid. Malum plug-in hibrit otomobiller neden revaçta? Çünkü insanlar işte menzil konusunda endişe edenler var. Ben bir hani hibriti de göreyim ama menzili de uzun olsun deyip arayışa girenler var. Dolayısıyla pek çok kişinin aslında ihtiyacını karşılayan bir model plug-in hibritler. Şimdi ben de bugün hazır Grandland'in plug-in hibritini yakalamışken çekeyim dedim ama tabii ki karşılaştığım için çekmiyorum. Çünkü bu aracın Türkiye'ye gelmesi söz konusu. Evet, Opel Türkiye bu aracı Türkiye'ye getirmeyi planlıyor. Hem de Çinli otomobillerle rekabet edecek bir fiyat seviyesinde olacağı söyleniyor. Kağıt üzerinde de değerler çok iyi, kullanırken de çok iyi. Hepsinden bahsedeceğim. Ben şöyle yine yavaş yavaş kameranın arkasına geçeyim, etrafında dolanırken size teknik bilgileri anlatayım. Ama izlememiş olanlarınız olabilir. Şuraya tıklayarak bu aracın elektrikli versiyonunu da incelemiştim. Ona da bayağı bilgi gösterdiniz. Bu arada da Türkiye'de elektrikli Grandland satışları çok iyi gidiyormuş. O yüzden bunun da bir şansı olabileceğini düşünüyorlar. Tekrar şöyle arkaya geçip devam ediyorum. Şimdi hemen teknik datalardan da bahsedeyim. bir nokta altı litrelik dört silindirli ve zincirli. Malum biliyorsunuz son dönemde bir nokta iki PureTech motorlarla ilgili de bir eleştiri vardı. Kayış aktarması üzerinden çalışıyordu. Kayıştan kopan parçalar işte yağ karışıyor ve yağda da yağ pompasının tıkanmasına neden oluyor. Çok teknik bir şey ama hani kulağınıza gelmiştir. Onunla ilgili de hemen bir güncelleme yapayım. Mokka'nın makyajlı versiyonunu da burada bugün kullanıyoruz ama zaten Türkiye'de satışa sunulmuş. Türkiye'de satılan makyajlı Mokka'ların hepsinde de bu yeni zincirli motorun artık kullanıldığı bilgisini aldık. Aklınızın bir köşesinde olsun. Bu araçta da zincirli motor var. Hop, devam ediyoruz. Şimdi bir nokta altı litrelik dört silindirli turbo benzinli bir motora sahip olduğunu söylemiştim. Bir de elektrik motoru var. Şimdi toplamda yüz doksan beş beygir güç üretiyor. üç yüz elli Newton metrelik bir tork değerine sahip ve ürettiği gücü de yeni yedi ileri E D C T ismini verdikleri şanzımandan tekerleklere aktarıyor. Ön tekerleklere aktarıyor. Keşke dört çeker olsaydı ama değil. Olsun, bu haliyle de başarılı. İçeri geçtiğimde zaten bahsedeceğim. Şanzıman konusunda şöyle bir bilgi vereyim. Daha önce biliyorsunuz hibrit versiyonlarda altı ileri bir çift kavrama şanzıman kullanılıyordu ama burada yedi ileriye geçilmiş ve ciddi manada üzerinde çalışılmış. Zaten sürüş esnasında da onun detaylarından bahsedeceğim. Elektrik motorda şanzımanın üzerinde yüz yirmi beş beygirlik bir güce sahip ama tabii toplam sistem gücü yüz doksan beygir olarak veriliyor. Bu arada bir nokta altı litrelik turbo motorun kendi ürettiği güç de yüz elli beygir. Ama dediğim gibi toplam sistem gücü yüz doksan beş beygir. Toplam tork değeri de üç yüz elli Newton metre. Tam aracın altına yerleştirilmiş. Yani elektrikli versiyonda olduğu gibi tam altına ve ortasına yerleştirilmiş bataryalarımız var. N M C bataryalar kullanılıyor. Almanya'da üretiliyor. on yedi nokta dokuz kilowatt saatlik kullanılabilir kapasiteye sahip. Bu sayede otomobile seksen yedi kilometrelik tamamen elektrikli kullanma imkanı tanıyor. Aslında baktığınızda plug-in hibrit araçlar için güzel bir değer. Hazır yeri gelmişken şarj kapasitesinden de bahsedeyim. yedi nokta dört kilowattla şarj olabiliyor ve üç saatten kısa bir sürede sıfırdan yüze bu aracı şarj etmek mümkün. Bu arada dedim ya, insanlar menzil sebebiyle de plug-in hibrit araçlara ayrı bir ilgi gösteriyor. Bu araçta elli beş litrelik bir yakıt deposu var. Bu sayede bin yüz on beş kilometrelik bir menzile ulaşabiliyor.
Bunu da denemişler bu arada. Yani normalde kağıt üzerinde dokuz yüz kilometreymiş ama hani atlamışlar Almanya'da kış lastikleriyle yağmurlu ve soğuk on derecenin altında bir sıcaklıkta. Soğukta bunu denemişler. bin yüz on beş kilometre yol yapmışlar. Bu arada sadece elektrikli ne kadar gidiyor diye merak edenleriniz varsa onu da söyleyeyim. Tamamen elektrikli olarak yüz bir kilometrelik şehir içi menzil sunabiliyormuş ama tabii ki açıklanan rakam seksen yedi ama onu da denemişler. yüz bir kilometre gitmişler. Onun da bilgisini paylaşayım. Bu arada elektrikli versiyonunda bütün detayları anlattığımız için çok fazla vaktinizi almayacağım. Biraz böyle kompakt bir video olacak. Ama yeri gelmişken de şöyle bagajı vesaire göstereyim. Sonuçta elektrikli versiyonu izlememiş olanlar olabilir. beş yüz elli litrelik bir bagaj hacmimiz var. Burada görüyorsunuz benim, Sinan'ın ve Ozancan'ın eşyaları duruyor. Şöyle yerleştireyim. Kocaman bir bagaj var. Bu arada bu da aşağıya iniyor. Yani burayı derinleştirebiliyorsunuz ama şimdi bu eşyaların hepsini çıkarmam zor olacak. Arka koltukları yatırdığınızda da bagaj hacmi bin altı yüz kırk beş litreye kadar çıkabiliyor. Bu arada yeri gelmişken boyutlardan da birazcık bahsedeyim. dört nokta altı metre uzunluğunda bir araçtan bahsediyoruz. bir nokta dokuz metre genişliğinde, bin altı yüz altmış beş milimetrelikte bir yüksekliği var. Yani bir altmış altı. Benim boyum bir yetmiş yedi. iki bin yedi yüz seksen dört milimetrelikte bir aks mesafesi var. Bu arada arkada ve önde kocaman diskler kullanılıyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü bin sekiz yüz doksan altı kilogram ağırlığında bir araçtan bahsediyoruz. Hafif değil, gerçekten ağır. Artık bence yavaş yavaş içeri geçebiliriz. Bir de sürüşünden bahsedeyim. Çünkü sürüşte de güzel özellikleri var. Şöyle hızlıca içini de göstereyim size isterseniz. Üşenip de elektrikliye gitmek istemeyenler olabilir. Bu arada Peugeot üç bin sekiz, yeni beş bin sekiz onunla aynı platformda. Ben daha önce de bu yorumu yapmıştım. Yani baktığınızda yeni üç bin sekiz böyle Sportback geliyor. beş bin sekizde yedi kişilik. Bu tam ikisinin arasında çok güzel pozisyonlanan bir model, öyle söyleyeyim. Malzeme kalitesi de gayet yeterli. Yani hani tam bildiğimiz işte Stellantis grubunun diğer modellerinden, diğer markalarındaki modellerden tanıdığımız tarzda ama tabii ki buraya kendine has dokunuşlar yapmış yine Opel mühendisleri. İşte ön koltuk mesela, bak onu da göstereyim. Bu arada kocaman bir cam tavan var. Şuradan şöyle arkaya kadar gidiyor. Bu koltuklar A G R onaylı. Bak burada bir boşluk var mesela böyle. Ayıptır söylemesi, kaba etiniz <laughs> rahat etsin diye böyle bir detay da buraya uygulamışlar. Ama tabii ki bunları anlatmayacağım. Yeri gelmişken sadece bahsetmek istedim. Yola çıkalım. Yolda da güzel detaylar var. Onları da sizinle yolda paylaşacağım. Hadi yola çıkıyoruz. Evet, içeri geçtik. İçeriyle ilgili de çok fazla detaylı bir şey anlatmayacağım ama şu ekran çok hoşuma gidiyor. Yani böyle dış bükey bir kavisi var ve hani ince uzun bir ekran. Baktığınızda hani devasa ekranlara çok da fazla gerek olmadığını hep söylüyorum. Burada mesela yolcu tarafında da kendi klima derecesini buradan tık tık çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyor. Bayağı sürücüye dönük bir ekran. Burada da yine minimal bir ekran kullanılmış. Yani bu muhtemelen sekiz dokuz inç ebadındadır diye tahmin ediyorum. Tam rakamı şu an hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermeyeyim. Kocaman bir head-up display var ve gerçekten haritaya kadar her şeyi gösteriyor. Şöyle bir head-up display var. Tam karşınızda böyle motor kaputunun üstünde duruyor. Yola çıkalım. Zaten vitesler, sürüş modu, işte bardaklık vesaire hep tanıdık. Ha burada farklılık ne var? Şurada böyle şeffaf bir geçirgenliği olan, telefonunuzdan artık kurtulmanız için yaptıkları şöyle kablosuz şarj özelliği olan bir bölüm var. Tabii araçla birlikte gelen başka bir telefon da var burada.
Navigasyon için kullanmamız adına verdiler. Böyle yani içeride çok çok böyle büyük bir değişiklik yok. Hani size anlatmaya değer bulduğum, fark yaratacağını düşündüğüm herhangi bir özellik yok. Ben birazcık genel itibariyle sonuçta Türkiye'ye de gelecek olduğu için bu motor seçeneği birazcık bunun detaylarından bahsetmek istiyorum. Şimdi dedim ya işte Almanya'da paketlenmiş doksan altı hücreden oluşan N M C işte on sekiz, on yedi nokta dokuz kilowatt saat, yukarı yuvarlıyorum, on sekiz kilowatt saatlik bir bataryası olan seksen yedi kilometre W L T P elektrik kullanım menzili sunan ama bu yüz bir kilometreye de çıktığı söylenen bir batarya var. Otomobili gerçek manada yani bin sekiz yüz doksan beş kilogram ağırlığında bu arada bu araç. Ona rağmen çok güzel yürütüyor. Şöyle bir örnek vereyim size. Yaklaşık elli kilometrelik bir yol geldim. Hibrit modda kullandım özellikle ve yüz kilometrede üç litre yaktım ve otoyol süratlerinde geldim. Ee, gerçekten ağırlıklı olarak elektrikli gidiyor çünkü büyükçe bir bataryası var. Kabul etmek <laughs> gerekiyor bunu. Dolayısıyla benim bu yaklaşık işte dünü de katarsak yüz kilometrelik tecrübem neticesinde başarılı bulduğum bir araç. Dediğim gibi normalde iki yüz yirmi beş beygire kadar çıkıyor işte, eski Türkiye'ye hiç gelmedi tabii bu plug-in hibrit versiyonları, bu Stellantis grubunun geliştirdiği, ama burada artık son nesil işte şanzıman kullanılıyor. Batarya kapasitesi büyümüş. Daha elektrikliye yakın bir kullanım sunan konsepte dönüşmüş durumda. O yüzden artık hani daha geniş bir hedef kitlesine bu araçları ulaştırmak istiyorlar. Türkiye'de o ülkelerden biri olduğu için doğal olarak bizde de bu aracın satışa sunulması planlanıyor. Hatta bu yıl içerisinde aracın Türkiye'ye geleceği bilgisini aldık. Çalışmalarını sürdürdüklerini söylediler. Ben de heyecanla bekliyorum. Ne zaman hani netleşirse eğer satışa çıkış tarihi, onları da zaten sizinle paylaşıyor olacağım biliyorsunuz. Sürüş modlarından bahsedeyim. Elektrik, hibrit ve sport olmak üzere üç tane mod var. Çok basite indirgemişler. Bu güzel bir şey. Zaten ağırlıklı olarak şehir içerisinde otomobili kullandığımızı düşünecek olursanız elektrik modu bunun için en uygun mod. Hibrit modu da gayet aslında konfor modu olarak düşünebilirsiniz. Yani burada elektrik ekoya, hibrit konfora, sport da yine her zaman olduğu gibi spora tekabül edecek şekilde bir sıralama yapmışlar. Mesela hibriti seçtim şu an. yüz kilometre hızla gidiyorum. İçten yanmalı motor çalıştırmadı. Burada bir devir göstergesi var. R P M diye yazıyor. Böyle yatay şekilde yapmışlar. Yanda hız göstergesi. Bataryamızın şu an yüzde yetmişi dolu ve elli kilometrelik bir menzil veriyor. Ama total menzilimiz de yedi yüz seksen dört kilometre olarak görünüyor burada. Yani hiçbir şekilde şu an şeyi çalıştırmıyor. İçten yanmalı motor çalışmıyor. Hibrit modda gitsem dahi. Hızlıca bu motor bilgilerinin üstüne dışarıda ne dedik? İşte bir nokta altı litrelik yeni turbo bir motor kullanılıyor. yüz elli beygir bu motorun gücü. Ama şanzımanın üzerine entegre edilen elektrik motorunun gücü de yüz yirmi beş beygir. Tabii ki biliyorsunuz daha önceki videolarda da söylüyoruz işte çift elektrikli motorlu olduğu zaman da önde ayrı, arkada ayrı sistem bunun toplamı şeklinde çalışmıyor. Sonuçta birbirlerini orada destekliyorlar. Kısıldıkları yer var. Görev paylaşımı yapıyorlar. Totalde yüz doksan beş beygir üretiyor bu otomobil. Dediğim gibi elektrik motor yüz yirmi beş beygir güç üretiyor. elli Newton metrede tork değerine sahip. Torku neyse ki tamamen veriyor. Toplamda yüz doksan beş beygir, üç yüz elli Newton metre tork üreten bir araca dönüşüyor ve yüzü yedi nokta sekiz saniye, yani bir nokta dokuz tona yaklaşan ağırlığına rağmen yedi nokta sekiz saniyelik sıfır yüzü var. Çok iyi bir değer. Ve yani dışarıdan bakıldığında da böyle yaldır yaldır yürüdüğünü görebiliyorsun. Son hızı da iki yüz yirmi kilometre bölü saat. Şimdi madem böyle gidiyoruz. Bakayım hız sınırımız yüz yirmiymiş. Okey. Spor modu alıyorum. Şu an altıncı viteste bu arada. Burada D altı görebiliyorum. Şimdi kick down yapacağım önüm biraz daha müsait olduğunda bakalım. üçe kadar indirdi vitesi. Ve dört. Yani elektrik motoru o vites küçültene kadar olan süreci bayağı hızlandırıyor. Dolayısıyla şöyle enteresan bir şey de var, ondan da bahsedeyim. Yani bastığınız zaman iki yüz yirmi kilometre son hızı var. Ne kadar gittiğini siz de tahmin edebiliyorsunuz. yedi nokta sekiz saniye. Cidden iyi değer. Yani performans noktasında beklentilerinizi karşılayacağını söyleyebilirim. Kickdown yapmasanız da kulakçıklarla da vites küçültebiliyorsunuz. Burada bir manuel modu yok. Sadece siz kendiniz işte bak. üç, dört, beş. Zaten hemen kendisi de müdahale ediyor. Şimdi o kısımları geride bırakıyorum. Çünkü bence asıl önemli olan kısım verimlilik ve elektrik kullanımı. Şimdi videonun başında söyledim. üç litrelik bir ortalama tüketime kavuştum ben bu araçla yüz kilometrede. Tabii şimdi tapa gaz gittim ama ortalamasını söyleyeceğim. Bayağı bir gazladık yani, şimdi siz de gördünüz. Ortalamayı şimdi dönüşte söyleyeceğim ama hemen ne yapıyorum? Hibrit moda dönüyorum. Verimlilik kısmından bence videonun sonunda bahsedeyim. Çünkü biraz daha yol yapmış olacağız. Yani elli kilometreye yakın bir yol yapmış olacağız. Hızlıca sürüş hissiyatından da bahsedeyim. Beğenmediklerimi de söyleyeyim. Şanzımanla ilgili şöyle bir enteresan durum var. Elektrik modda giderken bile şanzıman, mesela siz işte yüksek süratte gidiyorsunuz. Hatta bak yapayım şöyle. B modundan da çıkayım. Bu arada B modu var. Yani yine tek pedallı kullanıma sizi yaklaştırıyor. Daha az fren kullanacağınız, şehir içerisinde daha az frene basacağınız bir ortamda sizin yükünüzü alıyor diyebilirim. Bu sırada da enerji geri kazanımını daha fazla yapabiliyorsunuz. Şimdi ben elektrik modu aldım. Araç tamamen elektrikli olarak gidiyor. Bu arada yüz kırk kilometre hıza kadar elektrikli olarak bu aracı kullanabiliyorsunuz. O da çok güzel bir detay olmuş. Gaz pedalının sonunda da bir kickdown var. Ona geldiğinde zaten elektrik modda olsanız dahi sonuçta işte sollamaya çıktığınız ya da güvenlik gerekçesiyle o gaza basıyorsunuz diye düşünerek motoru olduğu gibi serbest bırakıyor ve yüz doksan beygiri, yüz doksan beş beygiri kullanımınıza sunuyor. Şimdi şanzıman konusuna geleceğim. Araya yine <laughs> gereksiz ekstra bilgiye girdim. Elektrik modda kullanırken dahi şanzımanın dişlilerinden aslında faydalanıyor. Yani sabit dişli formatında ilerlemiyor işte bildiğimiz elektrikli otomobillerdeki gibi. Mesela şöyle doksan iki ile gidiyor. Mesela gaza bastığım zaman ihtiyaç halinde böyle tık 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 o vitesin değiştiğini hissedebiliyorsunuz. Tabii çift kavrama sayesinde hızlı bir değişim oluyor ama hani ayağınızın altında böyle bir elektrikli ve vitesli bir aracı kullanıyor olma hissi enteresan. Tabii ki hibrit otomobillerden aslında alışkın olduğumuz bir şey. Bizim eski işte kız kardeşimin eski arabasının Niro'da bile vardı bu baktığınız zaman sistem. Orada hani yavaş yavaş giderken vitesin değiştiğini siz de tık tık vites arttırdığını en azından hissedebiliyordunuz. Sevmediğim özellik şanzıman hani böyle çok manuel kullanıma izin vermiyor. Hep Hep bir müdahale peşinde yani, hani orada tabii ki verimliliği kovalıyor o da doğal olarak, daha az ne kadar yakıt tüketirimi kovalıyor. O yüzden o sizin birazcık sürüş zevkinizi törpülüyor çünkü gerçekten bayağı yürüyen bir araç yani. O konuda bir eleştiri alabilir benden ama bu dediğim gibi birazcık kişisel bir şey. Yani hani araba beni götürsün, bastığında da gitsin diyen adamı çok rahatsız etmez ama hani bizim gibi böyle biraz daha hükmetmeyi seven, otomobile ben hükmedeyim isteyen, e, düşüncesinde olan sürücülerin çok hoşuna gitmeyebilir. Yalıtım konusunda başarılı. Sadece bana birazcık rüzgar sesi var gibi geldi. Yani şu an yüzle gidiyorum. Hatta bak A D A S'ları da devreye sokayım. Bu arada bunların hepsini buradaki ekranların, yani direksiyondaki kumandaların tamamını head-up display'den yönetiyorsunuz. Şimdi mesela assist'e bastım, cruise control, bir daha bastım, drive assist seçtim. Son zaten yüz yirmiymiş hız sınırı. Biz de yüz yirmiye çıkalım. yüz yirmiye sabitledim. Şu an en yakında zaten A D A S'ta. Şerit takipte gayet güzel çalışıyor. Beni şeridimde tutuyor. Bunlarla ilgili en ufak bir problem yok. Ama dediğim gibi yani bu tekerlek sesiyle rüzgar sesi arasında bir ses alıyorum. Galiba bu yuvarlanma sesi. Biraz daha yuvarlanma sesine yakın. Sözümü geri <laughs> alıyorum. Rüzgar sesi değil, tekerlek sesi, yol sesi alıyor birazcık. O konuda biraz daha başarılı olmasını isterdim. Elektrikli Almanya'da kullandığımda bu kadar yol sesi aldığını hatırlamıyorum açıkçası. Ha bu arada dediğim gibi yani sonuçta elektrik modunda gidiyorum ve başka hiçbir ses olmadığı için hani bu yol sesi de şu an daha ön plana çıkıyor olabilir. Orasını bilemiyorum. Ama ben hissettiğim şeyi sizinle paylaşıyorum. Bak elektrik ya elektrik motoru bile canavar gibi hızlanıyor. Şu an tamamen yarı otopilotta diyeyim. Kendisi hızlandı. Gayet güzel. Yani hani gün içerisinde eğer işte seksen doksan kilometrelik bir rotanız varsa evden işe, işten eve, hiçbir şekilde bunu hibrit modda bile kullanmazsınız, öyle söyleyeyim. Yani elektrikli gayet güzel yürütüyor aracı. En ufak bir sıkıntı yok. Mesela bak şimdi rejenerasyonu açabilirim çünkü şehir içerisine geldik.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Bak elektrik modda kalkış yapıyorum. Vites değiştirdi. Çok iyi, çok iyi hızlanıyor. Yani şimdi yedi nokta sekiz saniye sadece elektriklide bile hızlanması muhtemelen dokuz saniyeler civarında olabilir yani. Gerçekten güzel hissettiriyor. Hiç ihtiyaç duy- duyacağınız bir şey yok. E, içten yanmalı motorun katkısına yani. Öyle bir hissiyat oluşmuyor.
Döner kavşak.
yüzde yetmişti, yüzde elli dokuza düşmüş. kırk kilometrelikte menzil veriyor bize hala. Ki yani hani şey kullandık birazcık. Sıkıştırarak kullandık. Şimdi durup size başladığımız yerde bir bilgi vereceğim. Ne diyor bize? Toplamda kırk sekiz kilometre yapmışım. Ortalama hızım otuz beş kilometre olmuş ve yüz kilometredeki tüketimim sadece iki nokta altı litre olmuş. Yani gerçekten bu otomobille bin iki yüz kilometreye yakın bir menzile ulaşmanız mümkün. Tabii ki uzun yola çıktığınızda bu süratlerin artmasıyla birlikte, işte elektrik motorunun desteğinin azalmasıyla birlikte tüketim değeri artacaktır. Ama sakin bir kullanımda, işte hibrit modda da tutarsanız aracı, ben hani elektrik motorunun işte desteği çekilse bile yüz elli beygirlik turbo motorla herhangi bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Merakla bekliyoruz. Opel bu aracı ne kadardan Türkiye'ye getirse siz satın alırsınız? Yorumlar kısmına bekliyorum. Merak ettikleriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Biliyorsunuz bütün yorumları okuyorum. Artık kanala abonesinizdir diye farz ediyorum. Değilseniz kanala abone ol tuşuna basarsanız, videonun yanındaki çan simgesine tıklarsanız ilk gelecek videolardan haberiniz olacak. Kaçırmamış olacaksınız. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
iki nokta altı. Güzel değer. Görüşürüz.